Merhaba arkadaşlar, kurbağalarımız gayet sağlıklılar. Onlar için ikinci solucan yatağını yapacağız. Yani yem olarak yem sorununu tamamen ortadan kaldıracağız. Çünkü canlı yem ve isopod türleri üzerine bir şeyler yapacağız. Dediğim gibi yem büyük bir sorun. Tabii ki çok fazla yem aldık. Üretiyoruz. Büyük bir solucan yatağı kurduk. İkinci solucan yatağımızı da kuracağız bu hafta. Bir de tarla kazıları var. Tarlada da bulduğumuz solucanlarda öylesine bir böcek türleri ya da çıyan türleri toparlıyorum. Solucan olursa günlük yem olarak onlara vereceğim. Ama Kaliforniya solucanın yerini tutmaz. Tabii tarla kazılarımız olduğunda da onlarla da toprak solucanı çıkartıyorum. Onları da yem olarak veriyoruz. Bir yandan çıyan türleri var. Onlara da bir paludarium ya da teraryum akvaryumunda çıyan türleri ve isopod türleri yetiştireceğim. Bakalım böcek, çıyan ne varsa yiyorlar. Harikalar. Yani zehirli mehirli demiyor. Çıyanı yiyor. Yani bayağı bir güçlüler. Çok sağlıklılar. Çıyanlar zehirli olur diye biliyorum ama yanlış olmadıysa. Gerçekten şu kurbağamız çok iri. Çok iri. Yem aldığında neredeyse diğer kurbağayı yutacak. <laughs> Herhangi bir kavga aralarında hiç olmuyor. Burada ateş karınlı kurbağayla ova kurbağası diyorlar. Bana hediye gönderildi bu. Aldım kurbağaların yanında ama dediğim gibi beslemesi çok güzel, eğlenceli kurbağa türleri. Ama bir sorun oluşuyor ki bizim kurbağalarımızda dediğim gibi yem tüketimi çok önemli. Çok fazla yem tüketebiliyorlar. Yani yem derken günde 10-12 tane 8 kurbağaya yem gidiyor. Yani 8 tane kurbağa 10-12 tane toprak solucanı yiyor. Ya da 14 tane de yiyebiliyorlar. Bayağı bir tüketim oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar solucan türlerimiz çok fazla var. Bakalım neler olacak. Deneriz. Bir şeyler olacak yani. Çok güzel bir kurbağa. Şu kurbağayı çok seviyorum. Sevilmiyor. Diğerlerini sevebiliyorum elime alıp ama bunu sevemiyorum. Ama gördüğünde beni tepki veriyor. Ya da yem verdiğimde alıştığı için tepki veriyor. Geliyor, yaklaşıyor. Gördüğünde sesler çıkarmaya başlıyor ama dediğim gibi arkadaşlar bu bizim yani yapabildiğimiz kadar, geliştirebildiğimiz kadar. Şimdi bitki yenileme yapacağız buraya. Bitkide bir solma var. Bitkimiz yenilenecek yarın. Yeni bitki buraya. Bitki sorunu var. O bitki sorununu ortadan kaldıracağız. Dediğim gibi arkadaşlar kurbağalarımızın sayısı da artacak. Buraya daha az bir kurbağa var. Sayımız da artacak. Yumurta alamadık da. Yumurta alamadık.
Aldığımız birkaç bitki soldu. Bu akvaryuma uygun değilmiş. Ya köksüz bitki olarak aldığım bitkilerden solma oldu. O yüzden başka bir şey yapacağız. Dediğim gibi yarın çalışmalarımız devam edecek. Büyük bir solucan yatağımız var. Yem problemi büyük ölçüde kalktı ama şu an büyük solucan yatağını üreme yatağı olarak yani kullanacağım. Bir yatakta yemleme yatağı, yani bunları yemlemek için kullanacağız. Diğer yatak yürüyecek. Bir dahaki ay büyük solucan yatağıma 4 kilo solucan daha alacağım. Ben burada çiftlikten kiloyla alıyorum. Solucan yatağı videomda da var. Nasıl yaptım. Oraya koyacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, şimdilik çalışmalarım bu kadar. Daha sonraki videolarım gelecek. Yumurta hala almadım ama ateş karınlı kurbağalar solucanlarına havuç yediriyorum ki kırmızı rengini alsın diye. Biraz daha besin değerleri biraz daha bunlar da yağ büyüyorlar gitgide. Ve daha da güzel olacak, renkleri daha canlı olacak. Yani internette gördüklerimden çok güzel kurbağalar var. Daha renkleri belirgin ve şu an kalsiyum desteği de geliyor. Kalsiyum desteğini de ayarladığımda çok güçlü ve sağlıklı olacaklar. Yani şu an zaten çok iyiler. Dediğim gibi bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.